Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlamış olacağınız gibi Manifest'in yeni klibinin reaction videosunu çekeceğiz. Çok heyecanlıyız ve dün geceden beri izlememek için böyle bekledim.
Evet.
Şu an hastanedeyiz, derse girdik. Hep bu anı bekledik. üç, iki, bir, kayıt.
Üç, iki, bir.
<laughs>
<laughs>
Kanka çok hepsi vibe'lı değil mi?
Evet. Lidya'nın üstündeki çok güzeldi. Oo. Aa, bu konserlerdeki alanlar gibi olmuş.
Ben bunu görmüştüm Twitter'da bu sahneyi.
Oo.
Kıyafetleri çok güzel.
Evet. Arıyor.
Seninki geldi. <laughs>
Aa, aşk kadın ya. Ay çok çok iyi. Çok havalı ya Mina. Esin'i de çok seviyorum.
Esin çok tatlı.
Çok bir alan yok ama galiba. İki alanda çekmişler.
Evet.
Ama güzel olmuş.
Şarkı çok tatlı. Yani güzel. Tatlı konsept değil.
Evet. Girl Crush. <laughs> Arıyor.
Benim
Evet. Ne kadar mutlu olduğunu görebilirsiniz. <laughs> O sahneleri iyi olmuş bence.
Zoktayım ya.
Hilal bayağı ortada olmuş klipte.
Kısaydı sanki. Çok hızlı gelip gitti.
Z- şey Zeynep Oktay mı? Evet, onu kısaydı.
Evet.
Oo.
<laughs>
Klipte sanki ben bir Hilal'i çok gördüm, bir de Lidya'yı çok gördüm gibi hissettim.
Ben de ooo.
Oo. Evet tamam, şu an inandım Hilal'i bir daha çok gördüğümüze. Esin'i de gördük bayağı.
Dönüşü şaka mı? Bebek gibi.
Çok iyi olmuş. Dance Break bayağı iyi olmuş.
Dans kısmı ve bütün şarkının iki tane manyak kısmı vardı.
Çok iyiydi. Yine dansla patlatırlar.
Birisi birisi Zoktay'ın rap partı beş saniyelik.
Patlamış yani.
<laughs> Diğeri de dans break kısmı. Oğlum Hilal de çok iyiydi, Esin de çok iyiydi, Mina da çok iyiydi. Ama benim kişisel favorim kim tahmin et üçünden?
Ee, Hilal Esin Mina'dan mı?
Şu dansta.
Dansta. Esin mi?
Aynen.
Esin'in dönüşü çok güzel. Ben en çok dans break kısmını sevdim. Sonra Mina'nın o vokalini sevdim ben. İlk başta girdi ya.
Hmm.
O kısım çok güzel.
Ben Esin'in break'iyle Zoktay'ın rap'i arasındayım. Kısa olmasaydı kesin bebekim derdim.
Zeynep Oktay'ın rapi çok kısaydı. Ben şey yapamadım. Böyle tam hissedemeden gitti bir anda ekrandan.
Kanka onun aurası yeter ya. Kalbim burada.
Ben Mina'yı beğendim. <laughs>
Aha. <laughs> Şey, buz küpleri. Öyle işte, bu da böyle bir reaction videosuydu. Beğenip like atıp aynı şeyi.
Yorum atmayı falan unutmayın.
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok yaşa hayatım.
Ay sen de gör.
Hastanemizin beşinci sınıf dersliğinden hepinize görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz.